Abi sence vatandaşta fakirlik var mı?
Yok. Fakirim diyenin kapısında iki tane araba var. Bende üç tane araba var. Şu hükümetin zamanında eğer var ya, hainlik yapan var ya, daha ekmek bulamaz ya.
Ay buna biliyorum ya, bunu gördüm.
Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık yağmur yağdı ya. Her şeyi duayla ya.
Aynen öyle ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi.
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
Bu adam ya.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Yok abi, FETÖ'cü değilim ben.
Sen çekme ya.
Niye FETÖ'cü diyorsun ki?
Niye niye demeyeyim? Senin inancın yok mu?
Niye demeyeyim?
Var abi.
Yeri yeri göğü ne tutuyor? Ne tutuyor? Dua tutuyor. Onun için böyle diyen diyen gavatlar var ya, bir numaralı gavatlar.
Yine gavat olduk.
Bunu bir yayınla.
Öyle diyen
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz senin Almanca olduğunu.
gavatlar.
Türkçen gayet güzel.
E gideyim gel şurada beraber üç
<laughs> Annen. Yeri göğüne tutuyor annen.
dükkana girelim. Adam beni sikmek için affe, affedersiniz.
Bizi hep sikiyorlar ya.
Adam beni şey yapmak için burada bin takla atıyor.
Bir ay yapar, iki ay yapar. Bize her gün s**lar. Yanlış.
İşte ben anlamıyorum bu işi. Bu, bu milletin imanı nerede, şeyi nerede, Müslümanlığı nerede?
İmanlık bir durum yok abi. Oradaki insanlar dürüst.
Oradakiler de dürüst değil ama
Orada s**lar mı?
Türkleri sikiyorlar evet.
Almanları s**lar mı?
Almanlar sikmiyorlar.
Demek ki bir problem var bizde.
Ama orada her, her fiyat neyse o.
Valla normal yani, bu kadar kötü ekonomiye göre iki bin, yani iki bin sekiz yüz yirmi beş lira dediniz değil mi?
iki bin sekiz yüz yirmi beş.
E tamam, çok normal. E şöyle biz daha az bekliyorduk. Gayet de normal yani.
Nasıl, yeterli mi sizce?
Hayır şöyle.
Liralık ayçiçek yağı yapmıyor. Farkında mısın?
Hayır bak bak.
Senin bir günlük yevmiyen. Hayır canım, bir günlük yevmiyen seksen beş liralık ayçiçek yağı yapmıyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
Şöyle bir şey söyleyeyim bak, sen beni anlayamadın. Hükümet değişse de yeni gelecek hükümet bunu beş bin lira yapabilecek zannediyor musun?
beş bin lira yapmaz da kardeşim, insani yaşam
Ya bu da çok genel bir şey oldu artık. Yeni gelen şöyle yapabilecek mi, böyle yapabilecekler mi? Nereden bileyim amına koyayım, görmedim ki ben başka <laughs> hükümet. Yani ben üç yaşındayken, dört yaşındayken, dört yaşındayken falan işte AK Parti başa gelmiş. Ben onu biliyorum yani. Bilmiyorum, bir gel gelirlerse göreceğiz. Ya ki kaldı ki beş bin lira yapmasına gerek yok. Asgari ücret bin beş yüz lira olsa ama paramızın değeri olsa, alım gücümüz olsa hiçbir problem kalmayacak. beş bin lira olmasına gerek yok ki. Bro. E bu da doğru bir ekonomik program ve reformlarla gayet mümkün.
standartlarında bir şey yapar.
Ha, bu saatten sonra mümkün mü bilmiyorum ama bakacağız.
Adamlar bak görüyor musun? Bas bas bağırıyor. Belediyelerinde üç bin yüz lira veriyor adamlar.
Ama demek ki şöyle ya, e, yapma güçleri yokmuş ki yapamamışlar yani.
Enflasyon sence şu an yüzde on üç, yüzde on dört mü?
Çok berbat da şunu demek istiyorum bak. Hangi hükümet gelirse gelsin on bin lira olma ihtimali yok.
Yok kardeşim. on bin lira olmaz zaten kardeşim. Bunu kimse zaten hani demiyor on bin lira olsun demiyor zaten. Ama iki bin sekiz yüz lira ne demek ya?
Ben sana şöyle söyleyeyim. kırk üç tane devlet gezdim. Hani e, Almanya, Amerika diyorlar ya, sana basit bir örnek vereyim. Amerika'ya gir bak, bin altı yüz dolar asgari ücret. Kira bin beş yüz dolar. Almanya
Aynen kanka. Kesinlikle. Katılıyorum. Aynen.
bin dokuz yüz euro, kira bin yedi yüz euro. Bak şu
Ya siktir git ya, yalan. Oğlum utanmıyor mu peki böyle yalan söylerken? Yani kendimi haklı çıkarayım, benim siyasi görüşüm doğruymuş gibi gözüksün diye yalan söylerken utanmıyor musun peki? Böyle böyle değil, buna emin olabilirsiniz bu arada. Chat'te de bir sürü yurt dışında yaşayan insanlar var, sizi bilgilendireceklerdir. Bu bir. İkincisi ee, şöyle bir şey var. Amerika'da asgari ya da Avrupa ülkelerinde asgari ücretle çalışma oranlarına bir göz atın. Türkiye'de bu oran yüzde kırk beşin üzerinde. Kayıtlı işçilerin yüzde kırk beşi asgari ücretle çalışıyor. Avrupa'da bu oran yüzde ortalamaları on falan abi. Hatta ondan da düşük. Ama ortalama dedim hadi yani. Direkt attım ortaya. Böyle de bir problem var. Bu cahil ce- cesareti değil, bu bence art niyet. Yani bu başka bir şekilde, çünkü böyle bir yalan böyle rahat rahat söylenemez çıkıp insan içinde.
anda bak ben sana basit bir örnek vereyim.
Ya Almanya Almanya bin yedi yüz euro mu kira?
Bak bin yedi yüz, bin altı yüz, bin beş yüz euro değişiyor.
Nerede? Ber- Berlin'de bile yok öyle bir kira.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Var.
Bak bak çok çok düz mantık düşünüyorsun. Şimdi İstanbul'da oturuyorsun değil mi? Etiler'de oturursan beş bin lira kiraya oturursun. İstanbul Beylikdüzü'nde oturursan ama dokuz yüz liraya oturursun, sekiz liraya oturursun. Sen keyfine düşkün bir adamsan gider Etiler'de oturursun, beş bin lira da verirsin.
Benim sana son sözüm ne biliyor musun?
Berlin'de o şey
Bak benim bak benim sana son sözüm ne biliyor musun? beş ay bekle, altı ay bekle. Erken seçim olduğu zaman, hükümet değiştiği zaman zaten Türkiye'de her şey bedava olacak, kiralar da bedava olacak.
bedava olmayacak tabii. Niye bedava olsun? Ya bunlar var ya, ben bunlar var ya böyle işte arkasını dönüp kaçıyorlar gidiyorlar sonra işte.
Neden böyle hemen direkt kaçtı, cevap beklemedi?
Ya ne bekleyecek abi? Zaten cevabı kendisi biliyor zaten.
Söyleyecek bir şey yok.
Yani benim bir şey söylememe gerek yok ki. Kendisi biliyor cevabı. Cebine bak, yemin ederim on lira para çıkmaz ya. Çıkmaz abi, çıkmaz, cebine bak ama savunur işte.
Ne oldu asgari ücreti?
iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu abi.
Vallahi abi çok güzel olmuş ya. Ye ye bitmez yani.
Şu an zam gelmedi.
Gelmedi mi daha?
Gelmedi. Sana sayıları arttırdılar ama arkadan elektrik, su, doğalgaz her şeye gene giriyor. Çok affedersin ama.
Şimdi şöyle bir şey. dokuz yüz yirmi lira, yok dokuz yüz yetmiş lira bana elektrik faturası geldi abi.
Saydım tamam.
Neden elektrik o kadar geldi abi?
Bana bu ay beş yüz elli lira gelmiş. Allah bereket versin. Yani yemeğimden kısacağım amına koyayım. <laughs> Bu ne lan? Evde bir, küçük bir Pikachu'm var arkadaşlar. Minik bir Pikachu'm var. Büyümesini bekliyorum zamanla. Ee, bak chatte yine beş yüz gelen var. dört yüz gelen var. üç yüz gelen var. iki yüz kırk gelen var. Oh, dört yüz gelen var. Ya şey, e, ben de normal. Yani şöyle normal. E, beş yüz tabii ki normal değil, beş yüz altı yüz lira da arada bir ısıtı, elektrikli ısıtıcıyı açıyorum diğer odada. O yüzden o normal de yüksek gelmesi. Yani beş yüz gelmesi normal değil bence.
Değişik.
Va Vallahi abi ben baktım aşağıya baktım, yukarı baktım, hamam göremedim.
Hamam mı işletiyorsun abi? Bir şey söyleyeceğim. Sen daha yemek yemeden maaşın bitiyor. Geri kalanı nereden buluyorsun paranı?
Abi ne yapayım biliyor musun? İnsanları kandırıyorum, yalan konuşuyorum.
Ya diyorlar ki adam Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor.
Ne?
Ulan Cumhurbaşkanı olsam ben de çalarım kardeşim ya.
İmam Hatip yapar mı ya?
Helal
Helali hoş olsun. Cumhurbaşkanı olsam ben de çalarım mı? Senin vicdanına sokayım ben. İnsan bozması seni.
hoş olsun ya.
Son bir şey söyleyeceğim.
Ben sana onu söyleyeyim.
iki bin ondan
Ya böyle bir şey olamaz be. Yani şey ben benim şerefim namusum yok, o yüzden Cumhurbaşkanı da bunun gibi davranabilir tarzı çirkin bir söylem bu abi.
beri asgari ücret iki yüz seksen üç yüz euro. Evet. Hiçbirinize zam gelmedi. Sayılar artıyor. Ama şok markette BİM'de girdiğinde giren fiyat da artıyor.
İnşallah trolldür ya.
Çok özür dilerim. Maaşınız on yıldır aynı, uyanın lan. Gene seçim zamanı geldi mi gene vereceğiniz gene biliyorum.
Abi onlar yatırım. Abi vereceğiz, başka kim var?
Helal olsun.
Abi başka.
on yıldır aynı lan maaşınız. Ulan neden korkuyorsunuz ya?
Abi korkmuyoruz, bu halimizden memnunuz ya.
Abi. Abi halimiz.
Vallahi memnunuz abi bu halimden.
Abi.
Yapma ya. Bir tane yüzü gülen yok, şunlara bak ya.
Bak bak bak. Bak yüzüm nasıl gülüyor bak.
Bu ne ya?
Bak görüyorsun.
Zorla güldürüyor kendini, zorla güldürüyor.
Yok abi yok. Vallahi ülke on numara ya. Yemin ediyorum ki on numara ya.
Abi sen bakar mısın? Senin boyun kısa gelmiş. Kaç senedir bunu giyiyorsun?
Daha yeni aldım abi ya.
Abi baksana senin donu gözüküyor.
Ya nerede donum gözüküyor boyum?
Abi sen en son kaç zaman aldın? Sen ne zaman aldın abi bunu?
Ne abi?
Sen ne zaman ne zaman?
Daha yeni aldım, bir hafta önce aldım.
Yemin et abi.
Allah belamı versin. Tayyip babanın üzerine yemin ediyorum ki.
Tayyip baban üzerine mi?
Allah'ın kitabın Kur'an'ın, babamın, annemin ölüsünün üzerine yemin ediyorum.
Sen babanın üstüne yemin et. Ne zaman aldın bunu?
Daha yeni aldım bir hafta önce.
Yalan konuşuyorsun ama bak.
Niye yalan konuşayım?
Ya bir taşaklı adam sen misin?
Asgari ücret gel.
Biz her zaman taşak.
Bin lira sıfırı.
Gözünü seveyim bak biraz daha aşağı indir bari.
Abi biz her zaman taşak.
Abi her ikma sen bunu.
Tayyip için kardeşimizi de öldürürüz, babamızı da öldürürüz.
He.
Biz Tayyip için her şeyi yaparız abi.
Abi vallahi biz adam
Biz
İnşallah trolldür oğlum, bu gerçek olamaz lan. Bu ne, what the fuck?
Allah'ına kadar Tayyipçiyiz.
öldürecek adam değil sana.
Biz yok
FETÖ'cüler adamı öldürdüler.
Kardeşimizi niye öldürüyorsun?
abi, biz Allah'ına kadar Tayyip.
FETÖ'cüler adamları öldürdüler abi.
Sonuna kadar.
Abi değil mi?
Tayyip duysun sesimi. Ben Allah'ına kadar Tayyipçiyim.
Özür dilerim son olarak abi eve gittiğinizde yatağa yattığınızda hepiniz gene mutsuzsunuz. Allah çarpsın biliyorum.
Vallahi her akşam vallahi bize her akşam İbrahim Tatlıses deyip yatıyorum ya.
Yemin ediyorum mutsuzsunuz.
Vallahi billahi ya böyle olmaz böyle.
Herkes mutsuz vallahi biliyorum. Abi metroda ses yok. Adam mutsuz, ölüyor mutsuzluktan.
Allah!
beş liralık aldığın şey
Bak deri kayış bu.
Vallahi bir şey gel sen.
Bir dakika, deri kayış bu.
Oğlum bu nasıl bir video? Ne izliyorum ben şu an? Uzun süredir böyle garip bir video izlememiştim. Ne oluyor lan bu ortamda? Deli lan bunlar. Yani biz biz bu insanların olduğu ülkede bir şeyleri düzeltmeye falan çalışıyoruz ama ben bunun çok mümkün olmadığını düşünmeye başladım şu an. Ne, ne oluyor şu an burada? Ne yaşanıyor? Biri deri kayış diye gösteriyor, biri Allah diye titriyor, biri kardeşimizi falan vururuz diyor.
Sen de Almanya'da domuz eti mi yiyor?
Bak deri kayış bu.
Ne yapıyorsun ya?
Abi görüyor musun? Deri bu.
Aldığın beş liralık şeyi on liraya satıyorsun abi ya. Şey altmış liraya satıyorsun.
Yemin et.
Allah belamı versin ki.
Vallahi Allah senin belanı vermiş.
Sağ olasın.
Son zamanlarda izlediğim en kötü, en garip, en cursed videoydu ya. Yani üzerine yapacak yorumum yok. Üzerine söyleyecek sözüm yok abi. <clears throat> Almanya'da yaşıyorum. Maaşım iki bin beş yüz euro, kiram dört yüz euro. Üstelik köylük yerde yaşamıyorum. Büyük şehir, bu sallayan tiplere inanmayın. bin beş yüz euro kirayı avukatlar, doktorlar bile ödemiyor. Abi avukatlar iş bulabiliyor mu ya? Allah Allah. İnanılmaz. Yalan ağzına yuva yapmış. Daha alın, düzeldi site, rahatlayabilirsin.